Selamünaleyküm orospular. Ben Kebap Gaming. Diğer adıyla Deniz Dindar. Bildiğiniz üzere kendimi tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Kanal tanıtım zaten yarrak gibi oldu. Onu ben de kabul ediyorum. Öyle montaj falan yok yok, onları yapamadım. Neyse, bunlarla idare edin şimdilik. Kanal profesyonel olduğu zaman da o işi halledeceğiz size. Sözüm olsun, yeni bir kanal tanıtım videosu çekeceğim. Neyse. Şimdi kendim hakkında size birkaç tane bilgi vereyim. Adım Deniz Erdindar. 2001 10 Aralık doğumluyum. 8'e geçeceğim bu sene. İşte alın TEOG'lara çalışmak zorundayız. Lanet olası gittiğimiz zaman çalışmak zorundayım. Neyse. 2000 kaç oluyor? 2012'de babam beni terk etti işte. Anneannem, annemle yaşıyorum. Öyle işte hayatıma bakıyorum, ders çalışıyorum. Kanalı azıcık götürmeye çalışıyorum. Hakan'la tanışmamızı size anlatayım mı? Hakan'la nasıl tanıştık? Anaokulundan benim Hakan arkadaşımdı. Hakan'la tanışma serüvenimiz çok değişik bir şey. Hele Ulaş var, Ulaş. O da Hakan'ın arkadaşı. Hakan'ın ilk videosunda var ya, şey Arap çocuk. Ha o. İşte o. Onunla tanışma serüvenimiz çok farklı ya. Şey vardı bir tane. Çocuk var, Erhan Akgöz abi. Buradan ona selamlar. Neyse. Hakan'ı dövdü tamam benim. Ya dövmedi de işte sıkıştırdı falan. Sonra bunlar bana bir söyledi, bir söyledi. Anan, baban, bacım, bırak bana hepsi ağlıyordu en son evde. Ben de o ara tamam sözüm olsun, biz de onu şey yaparız falan, sözüm olsun deyip yatıştırdım. Sonra yakın olduk işte. Doktor Hakan Oz çıktı, Kebap Gaming çıktı. Tabi Ulaş'ın kendi kanalı yok. Ha şey var bir de. Adı neydi? Dur. Silent Scream var bir de. Ha, Doruk Şenerlioğlu. Ona da abone olabilirsiniz. Kardeş kanal değil de onu da abone olun gitsinler şeyine koyarız bir ara montaj öğrenirsem ya da birine yaptırırsam. Abone olun gitsinler şeyine, Hakan Olsun kanalı da olacak, merak etmeyin. O işler bende. Siz hayatınıza bakın. Neyse, benim babam elektrik mühendisiydi sanırım, yani bilgisayar da olabilir. Annem bankacı, anneannem serbest meslek abi. Öyle işte. Dedem yok. Baba tarafı var. Olmaz olaymış. Neyse, uzun hikaye. Kaç tane kuzenim vardı? Namık abi, Nur abla, Doğu, Eylül, Sercan abi. Sercan abi sonra Şevval abla ha. Anne tarafından 6 tane kuzeniz biz. İşte benle beraber 7 kuzen. Ha, açıkçası bizim aile seriye bağlı bir çocuk korosundaki. Bununla gurur duyuyorum. Ben tek çocuğum, kardeşim falan yok. Kardeşim olsa challenge videoları çekerdik de. Allah nasip etmemiş. Allah size nasip etsin. Amin. Neyse.
Sonra ne var? Baba tarafından da 8 kuzen mi neyiz? Bizim amcam var, benim amcam. Onun 5 tane çocuğu vardı. Hepsi farklı karıdan tabi. Aile terbiyesi olunca böyle karıyı bırakıp karıya geçiyor. İşte benim annem öyle çok, anne tarafı çok mükemmel var yani. Görebileceğiniz en güzel aile. Onlarla sonuna kadar gurur duyuyorum. Fakat baba tarafında aynı şeyi söylemeyeceğim. Onlardan utanıyorum ve onları hayıflıyorum. Eğer bu videoyu seyrediyorlarsa baba neredesin? Beni ara, tamam mı? Nerede olduğunu bana söyle. Büyük ihtimal izlemeyeceksin ama yine de söyleyeyim yani. Neyse. Duygusala bağlamayalım. Benim aklıma ne kaldı? TEOG'a çalışıyorum. Kanalı yürütüyorum. Ha, 8'lerde de derdim vardı benim senenin başında. Çok iyi. Onu da hiç unutmam. Onu da anlatayım. 8'ler bize sıkıştırıp dövüyordu. Dövmek demeyeyim de sıkıştırıp laf atıyorlardı. Bir gün Emre miydi neydi? Emre Türkcan ha. Emre Türkcan vardı. Onunla bayağı bir kavga etmiş böyle, kavga falan dövüş. Tamam, ben de ırkçı bir insan değilim öylesine. Çocuk tam bir Kürttü. Tam ya. Tip tam Kürt böyle. Zenci olur böyle şey olsun. İyi anlamda yani, kötü anlamda söylemiyorum. Tam bir Kürttü. Gittik dövüş kavga ediyor falan. En son kaçtı o. Tabii ki ben kazandım. Tabii kaslar falan. Neyse. Hocaya gittik. Hocanın yanına Emre tam bir Kürt dedim. Disipline gidiyordum. Öyle bir anımız daha vardı. Ha bir de şimdiden söyleyeyim. Milli oldum. Şeyde sormayın yani. Sevgilimle milli oldum yani onun için. Sevgilinin adını söylemem ama o bizim özelimiz. Ama milli oldum. Evi 4+1'di. Neyse, güzel gündü. Şimdi onunla ayrıyız. O lise 1'e geçiyor. 8. sınıfta. TEOG'da iyi bir şey yapamadı. Tabii ben de beklemiyordum da. Öyle. En iyi arkadaşlar gelince Ulaş ve Hakan tabii ki en iyi arkadaşlar falan. Kanka çevresi falan. Onlarla da video çekeriz zaten. Onda sıkıntı yok. Ha. Ben İstanbul'da yaşıyorum da Adanalıyız işte. Kebap Gaming de zaten dediğim gibi oradan geliyor. Kanalımı iyi yerlere taşıyacağım. Camtasia için bedava kullanıyorum da 30 gün içerisinde alırlar ya, bir şekilde aldırırız biz. TEOG'lu bu anlamda gitmez ama söyleyeyim şöyle. TEOG'a çalışacağım eşek gibi. İlk TEOG'a kadar çok az video gelecek. Ben şimdiden söyleyeyim orospular. Başka bir şey kaldı mı? Ha şu sanırım bugün PlayStation'dan GTA'da videosu gelebilir. Yoksa Y, G, O, B, Omegle videosu da gelebilir. O da sürpriz. Roblox da olabilir, fark etmiyor işte. Çekeceğiz bir şeyler bugün ekranda. Ama daha çok test çözeceğim. Onun için bugün 2 tane falan, 2-3 tane video gelebilir.
GTA 5'te de ya. GTA 5'in de amına koyayım, amına koyayım, onun da amına koyayım. GTA 5'te beni şey yapıyorlar. Heist yapacağız. Bir hata yaptık mı? Tüm takım için açıkçası. Acaba hani başkası yaptı mı? Bir sövüyorlar baba. Bir sövüyorlar. Anneniz duysa anneniz ağlar. Yani o derece sövüyorlar. Hatta bir heist hiç unutmam, kuzenim oynuyor. Dodo oyunda diye kanal var onda sanırım. Onda abone olun. O benden daha başarılı. 3 videosu var, 58 abone. Gerçi ben de bu kanalı 2 gün önce açtım. O bir önce açtı ama. O da intro videoları çekiyordu sanırım. Dün baktım azıcık. Dolaştım. Ha, introya da gelince bu yapamadım. Tamam, yapamadım. Açıkça söyleyeyim. Denedim. Video daha da boka sardı. Onun için profesyonel kanal olana kadar introsuz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ha bir de zaten 2 abone var da artarsa diye söylüyorum. Nasıl videoya resim ekleyeceğini yazabilir misiniz? Çünkü cidden videoların başı bok gibi duruyor. Yarrak gibi duruyor. Ben de onu düzeltmek istiyorum. Steam'den oyunlar da indirip onu da çekeriz. Zaten var Payday 2 falan. Action çeker mi bilmiyorum da Camtasia çekmeyecek büyük ihtimal. Çekerse çok iyi olur da çekmezse Action'a geçeceğiz. Action'da render işini Camtasia'dan hallederiz tekrar. Sonra onu da YouTube'a ekleriz. Yani Payday 2 serimiz de olacak. Onu da söyleyeyim. Başka benim hakkımda bilmediğiniz şey. Aşk adamıyım. Amına koyayım. Hayatta 13 kızla çıktım. Tamam, 13 kızla. Bir arkadaş var, adı vermek istemiyorum. Bir yılda 13 kızla çıktı. Hatta geçmiş şimdi 14-15 olmuştur da. Allah muhafaza. Bir de bana pezevenk diyorlar. Bir de bana pezevenk diyorlar. Bu kanalı neden açtık? Dertleşmek için. Yani vlog neden çekiyorum? Dertleşmek için. Ama o çocuk bir yılda 13 kızla çıkıp pezevenk lakabı alıyor. Ben bir hayatım boyunca 13 kızla çıkıyor, pezevenk lakabı almıyorum. 13 kızla çıkarsam ve pezevenk lakabı alıyorsam ve hayatta 3 kişiye aşık olduysam vallahi bana yazıklar olsun. Hayatımda böyle bir şey yapmadım yani. Yazıklar olsun bana. Ha, aşık olduğum kızlarımı da söyleyeyim. Felsefedik söylemeyeceğim, direkt söylüyorum. Laya Özarslan, Evra Victor James, Listi Jalbo, Ali Deniz Kutan da vardı. O benim çocukluk aşkım. O ayrı bir yerde, o kalbimde. Neyse. O üçü ne buradan selamlar olsun. Biri Fransa'da şimdi tatilde sanırım ya. O da gelir sanırım birkaç güne. Ya Allah büyük, uçak kazası olmazsa olur. Orada ateist, deist, Erdoğancı falan değilim ben. Atatürkçü, dinini bilen Müslümanız biz. Sanırım Şafii kısımdayım da neyse o konulara geçiyorum. Sonra hatta söyleyeyim mi? Bakın bakın. Hatta alın. Atatürk heykelleri var işte. Şeyler var. O da adam işte yani bok gibi bok götürüyor o da. O da bok götürüyor.
Öyle. O da bok götürünce de nasıl diyeceğimi bilmiyorum işte öyle. Neyse ben burada videoyu kapatayım. Çünkü cidden şey çıkacak abi. Bunun bok az önce zaten Camtasia'ya baktım çekiyor mu diye çekiyormuş. Ya sanırım siz onu da görmeyeceksiniz de baktığımı, neyse. Başka benim hakkımda bir şey işte TEOG'a çalışıyorum. TEOG'da da Allah izin verirse Adana'ya gideceğim, memlekete gideceğim. Orada okumayı planlıyorum. İstanbul bana göre değil ya, çok fazla ihanet var. Bir ara da kanal ünlü olursa zaten Taksim'e inip ben de Brakus, ben de Orospulus diye bir şey yaparım. Sizi çağırırım, gelin orospular falan diye. Dayak yemezsek iyidir de. Neyse. Hayırlı günler. Allah sevdiklerinize kavuştursun. Ben kaçıyorum. Hadi eyvallah.